Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün yeni bir içeriğe başlıyoruz inşallah. Bu içerikte birlikte sohbet edeceğiz. Allah'ı anacağız. Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışacağız. Özellikle bilhassa Said Nursi Hazretleri'nin Risale-i Nur eseriyle bunu yapacağız. Zaman zaman farklı eserlerden de yararlanacağız. Bugün tabii ki ilk eseri olan sözlerin birinci sözünden başlıyoruz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ey kardeş, Said Nursi Hazretleri bize diyor. Benden birkaç nasihat istedin. Sen bir asker olduğun için askerlik temsilatıyla 8 hikayecikler ile birkaç hakikati nefsimle beraber dinle. Nefsimle beraber dinle. Çünkü ben nefsimi herkesten ziyade nasihate muhtaç görüyorum. Şu bakış açısına bakar mısınız? Vaktiyle 8 ayetten istifade ettiğim 8 sözü biraz uzunca nefsime demiştim. Şimdi kısaca ve avam lisanı ile nefsime diyeceğim. Kim isterse beraber dinlesin. Yani ben bunları aslında nefsime söylüyorum. Siz de dinleyin, kendi nefsinize söyleyin diyor. Birinci söz. Bismillah. Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bakın burada çok küçük bir detay var. Biz dahi başta onunla başlarız demiyor. Ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisanı haliyle virdi zebanıdır. Bismillah ne büyük tükenmez bir kuvvet, ne çok bitmez bir bereket olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle şöyle ki. Şimdi bize kısa bir hikaye anlatacak. Daha iyi anlamamız için. Bedevi Arap çöllerinde seyahat eden adama gerektir ki bir kabile reisinin ismini alsın ve himayesine girsin. Seyahat eden bir adam bir kabile reisinin ismini alsın, himayesine girsin. Ta şakilerin şerrinden kurtulup hacatını tedarik edebilsin. Yani kötü insanların şerrinden, kötülüklerinden korunup ihtiyaçlarını görebilsin. Yoksa tek başıyla hadsiz düşman ve ihtiyacatına karşı perişan olacaktır.
İşte böyle bir seyahat için iki adam sahraya çıkıp gidiyorlar. Onlardan birisi mütevazi, diğeri mağrur. Mütevazi olanı bir reisin ismini aldı. Mağrur olanı ise almadı. Alanı her yerde selametle gezdi. Bir katı uttarike rast gelse der, ben filan reisin ismiyle gezerim. Şaki def olur, ilişemez. Bir çadıra girse o nam ile hürmet görür. Öteki mağrur bütün seyahatinde öyle belalar çeker ki tarif edilmez. Daima titrer, daima dilencilik ederdi. Hem zelil hem rezil oldu. Anlayabiliyoruz değil mi buraları? Bana kolay geliyor ama biraz geçmişim olduğu için risalelerle bazıları zorlanabilir. O yüzden kısa kısa açıklamalar yapıyorum zaman zaman. Yani iki kişi var. Birisi bir sultanın, güçlü bir iradenin ismini alıyor. Himayesine giriyor, onun ismiyle geziyor. İleride daha iyi anlaşılacak zaten. Çok fazla oyalanmayayım. Ve süreyi de kısa tutmaya çalışacağım. 10 dakikayı geçirmemeye çalışacağım. İşte ey mağrur nefsim, sen o seyyahsın. Şu dünya ise bir çöldür. Aczin ve fakrın, acizliğin ve fakirliğin hadsizdir. Düşmanın, hacatın nihayetsizdir. Madem öyledir, şu sahranın maliki ebedisi ve hakimi ezelisinin ismini al. Ta bütün kainatın dilenciliğinden ve her hadisatın karşısında titremekten kurtulasın. Evet, bir musibet yaşıyoruz değil mi? Bir musibet yaşadığımızda o ilk anda sabredebiliyor muyuz? O musibetin kimden geldiğini görebiliyor muyuz? Hemen korkuya mı kapılıyoruz yoksa bu musibeti getiren birisi var. Bunun yuları birinin ellerinde mi diyoruz? Evet, bu kelime öyle mübarek bir definedir ki, Besmele'den bahsediyoruz. Senin nihayetsiz aczin ve fakrın, seni nihayetsiz kudrete, rahmete rabdedip, Kadir-i Rahim'in dergahında aczi, fakrı en makbul bir şefaatçi yapar. Evet. Yani acizliğimiz, fakirliğimiz aslında çok değerli. Kusurlu oluşumuz aslında çok değerli. Her şey zıttıyla bilinir diyoruz ya. İşte acizliğimiz bize kudreti gösteriyor. O sonsuz kudreti. Fakirliğimiz gerçek zenginliği gösteriyor. Ve o acizlik, fakirlik O yüce kudretin nazarını celbediyor, dikkatini celbediyor. Üstümüze çekiyoruz. Aynı ağaçların şimşekleri üzerine çekmesi gibi. Biraz alakasız örnek oldu ama şu şekilde daha iyi anlayacaksınız. Ben biraz zaman zaman dallanıp budaklanabilir, böyle konudan sapabilirim. Biraz böyle kötü bir huyum var. Ama çok konudan uzaklaşmadan hemen geri dönmeye çalışacağım. Bir bebek düşünün. Anne karnında nasıl yediği önünde, yemediği arkasında, değil mi? Yani o kadar aciz, o kadar küçük bir varlık, hiçbir işe gücü yetmiyor, ihtiyacını göremiyor ama o kadar aciz olduğu için Allah rızkını ayağına gönderiyor. Ve yine hayvanlar, yavruları yeni doğduklarında annesi babası rızkını ağzına getiriyor. Değil mi? Kuşlar geliyor gagasından içeri doğru ona Allah'ın rızkını getiriyor. İşte bu acizlik, fakirlik böyle bir şey. Dua ile ilgili bir sohbet de yapacağız ilerleyen zamanlarda ve duada da bu çok önemli. Aciz olduğun zaman, dertli olduğun zaman tamam daha samimi olursun. O yüzden duanın kabul olma ihtimali yüksektir ama Allah'ın merhametini celbeden senin çok çok aciz bir durumda oluşun. Yani umarım demek istediklerimi ifade edebiliyorumdur. Evet, bu kelime ile hareket eden, besmele ile hareket eden o adama benzer ki, şimdi daha iyi anlayacağız o hikayeyi. Askere kaydolur, devlet namına hareket eder, hiçbir kimseden pervası kalmaz. Kanun namına, devlet namına der, her iş yapar, her şeye karşı dayanır. Şimdi anladık mı? Yani neymiş? Devleti arkasına alıp istediği gibi davranabiliyor. Çünkü bir güç var arkasında. İşte besmele o güç. Bizim arkamızda büyük bir güç var, aslında farkında değiliz. Taklidi imana sahip bir şekilde bilinçsizce İslam'ı yaşayıp besmeleyi de kültürel bir örf, adet gibi çekiyorsak yazık bize. Evet, başta demiştik. Bütün mevcudat lisanı hal ile Bismillah der. Öyle mi? Ya sadece insanlar demiyormuş bak.
Nasıl ki görsen, bir tek adam geldi, bütün şehir ahalisini cebren bir yere sevk etti ve cebren işlerde çalıştırdı. Yakinen bilirsin, o adam kendi namıyla, kendi kuvvetiyle hareket etmiyor. Belki o bir askerdir. Devlet namına hareket eder. Bir padişah kuvvetine istinad eder. Öyle de her şey Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder ki zerrecikler gibi, bir dakika karıştı. Her şey Cenab-ı Hakk'ın namına hareket eder ki zerrecikler gibi tohumlar çekirdek başlarında koca ağaçları taşıyor. Dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Demek her bir ağaç Bismillah der. Hazine-i rahmet meyvelerinden ellerini dolduruyor, bizlere tablacılık ediyor. Her bir bostan Bismillah der. Matbahai kudretten bir kazan olur ki çeşit çeşit pek çok muhtelif leziz taamlar içinde beraber pişiriliyor. Her bir inek, deve, koyun, keçi gibi mübarek hayvanlar Bismillah der, rahmet feyzinden birer süt çeşmesi olur. Bizlere Rezzak namına en latif, en nazif, ab-ı hayat gibi bir gıdayı takdim ediyorlar. Şu mahlukat, hayvanat, nebatat hepsi Bismillah diyor. Bilinçli bir şekilde bunu yapıyor ve Allah onların elleriyle bize nice nimetler ikram ediyor. Demek ki biz nasıl bir bilinçle, şuurla besmele çeksek, işlerimiz nasıl yoluna girer, Rabbim bizlere ne lütuflarda bulunur, bir düşünmek lazım burayı. Evet. Her bir nebat ve ağaç ve otların ipek gibi yumuşak kök ve damarları Bismillah der. Bak burası da çok ilginç. Sert olan taş ve toprağı deler geçer. Allah namına, Rahman namına der. Her şey ona musahhar olur. Evet, havada dalların intişarı ve meyve vermesi gibi o sert taş ve topraktaki köklerin kemali suhuletle intişar etmesi ve yer altında yemiş vermesi hem şiddeti hararete karşı aylarca nazik yeşil yaprakların yaş kalması, tabi yuğunun ağzına şiddetle tokat vuruyor. Kör olası gözüne parmağını sokuyor ve diyor ki, ey güvendiğin salabet ve hararet dahi emir tahtında hareket ediyorlar ki, o ipek gibi yumuşak damarlar birer asayı Musa aleyhisselam gibi فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرِ emrine imtisal ederek taşları şak eder.
Ve o sigara kağıdı gibi ince nazenin yapraklar birer azayı İbrahim aleyhisselam gibi ateş saçan hararete karşı ya naru kûni berden ve selamen ayetini okuyorlar. Madem her şey manen Bismillah der, Allah namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Biz dahi Bismillah demeliyiz. Allah namına vermeliyiz. Allah namına almalıyız. Öyle ise Allah namına vermeyen gafil insanlardan almamalıyız. Evet, bir sual var. Orayı da okuyup bitireceğim. Çünkü 10 dakikayı geçiyor. Sual. Tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah ne fiyat istiyor? El cevap, evet, o mün'im-i hakiki bizden o kıymetdar nimetlere, mallara bedel istediği fiyat ise üç şeydir. Biri zikir, biri şükür, biri ise fikirdir. Başta Bismillah zikirdir. Ahirde elhamdülillah şükürdür. Ortada bu kıymetdar harikayı sanat olan nimetler, Ehad-i Samed'in mucize-i kudreti ve hediye-i rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek fikirdir. Bir padişahın kıymetdar bir hediyesini sana getiren bir miskin adamın ayağını öpüp hediye sahibini tanımamak ne derece belahet ise öyle de zahiri mün'imleri medih ve muhabbet edip mün'im-i hakikiyi unutmak ondan 1000 derece daha belahettir. Ey nefis, böyle ebleh olmamak istersen Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işle vesselam. Evet. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.